Sevgili çocuklar, bugünkü konumuz hayat bilgisi dersinden teknolojik araç gereçlerin güvenli kullanımı. Teknoloji bizim hayatımızda çok yer kaplıyor. Evimizde, okullarımızda, iş yerlerinde, hastanelerde, her yerde teknolojik aletler kullanıyoruz biz. Şimdi önce bu teknolojik aletleri bir tanıyalım. Evimizde kullandıklarımızdan daha çok bahsedeceğiz tabii biz. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ütü, buzdolabı, televizyon, fırın, saç kurutma makinesi, fotoğraf makinesi, tost makinesi, elektrikli süpürge, su ısıtıcı. Bunlar bizim evlerimizde kullandığımız teknolojik aletlerden bazıları. Tabii başka şeyler de var. Sizin aklınıza gelenler de vardır bunların dışında. Okullarımızda kullandıklarımız da var. Mesela bizim sınıfta ne var? Yazıcı, projeksiyon makinesi, laptop. Bunlar da okulda kullandıklarımızdan bazıları. Şimdi bu teknolojik aletler bizim hayatımızı kolaylaştırır. Nasıl kolaylaştırır? Bir düşünün bakalım. Bu saydığımız aletler, araç gereçler nasıl bizim hayatımızı kolaylaştırıyor? Eskiden bunların hiçbiri yoktu. Şimdi hayatımızın vazgeçilmez bir parçası bunlar. Nasıl kolaylaştırıyor? Örnek verelim. Mesela bulaşık makinesi olmasaydı eğer bulaşıkları elimizde yıkamak zorunda kalacaktık ve bu zor bir şey. Çamaşırları elimizde yıkamak zorunda kalacaktık. Evi süpürmek daha zor olacaktı. Temizlemek, süpürmek. Bu makineler insanların yerine bu işleri yapıyorlar ve insanların işleri daha kolaylaşıyor. Bu işlerle fazlasıyla vakit harcamadıkları için aynı zamanda vakitleri de artmış oluyor. Peki bu teknolojik aletler bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Ama dikkat etmemiz gereken şeyler de var bunları kullanırken. Eğer biz bu teknolojik araç gereçleri kullanırken dikkat etmezsek ne olur?
Bizim için bu teknolojik aletler faydalı olmaktan çıkar ve tehlikeli ve zararlı bir hale gelebilir bizim hayatımız için. O yüzden bu teknolojik aletleri kullanırken uymamız gereken kurallar vardır. Şimdi bu kurallara örnekler verelim. Mesela teknolojik aletlere ve bunların kablolarına ıslak elle dokunmamamız gerekir. Yine bu teknolojik aletleri ıslak yerlerde bırakmamamız gerekir. Çünkü elektrik çarpabilir. Evet, burada başka örneklerimiz de var. Burada görüyorsunuz fişe ıslak elle dokunmamamız gerektiğini söylemiştik az önce. Aynı şekilde kabloları yerde bırakmıyoruz. Ayağımız takılabilir. Fişten her zaman çekmemiz gerekir. Kullanmadığımız sürelerde fişte bekletmememiz gerekir. Yangınlara sebep olabilir. Burada elektrik telleri görüyorsunuz. Bu elektrik telleri elektriği taşıyor ve dokunulmaması gereken şeyler bunlar. Uçurtma uçururken elektrik tellerinin olduğu yerlerde uçurtma uçurmamamız gerekir. Elektrik çarpmaması için. Bu az önceki saydığımız teknolojik aletlerden birçoğunu çocukların tek başına kullanmaması gerekir. Tehlikeli olmaması adına, zarar vermemesi adına. Peki hangilerini çocuklar tek başına kullanmamalıdır? Bir düşünelim bakalım. Evet, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, ütü, tost makinesi gibi birçok teknolojik aleti çocuklar tek başına kullanmamalı. Yanabiliriz, yangına sebep olabiliriz, zarar görebiliriz. Peki neleri çocuklar tek başına kullanabilir teknolojik aletlerden? Bir düşünün bakalım, siz tek başınıza neleri açıp kapatıyorsunuz, kullanıyorsunuz? Evet, televizyon. Tabii televizyonu kendi başınıza kullanabilirsiniz ama izlediğimiz programlara ve izlediğimiz süreye ailemizle birlikte karar veriyoruz. Tabii açıp kapatırken kendimiz açıp kapatabiliriz. Başka? Mesela fotoğraf makinesi, ailemizin izni olduğu sürece kendimiz fotoğraf çekebiliriz.
Başka? Başka örnekler bulalım. Siz de düşünün. Hangilerini tek başımıza kullanabiliriz? Hangilerini kullanamayız? Mesela bilgisayarı tek başımıza kullanabiliriz. Tabii yine bilgisayar kullanımında da ailemizden izin almamız gerekiyor. Şimdi biraz sonra ondan da bahsedeceğiz zaten. Bilgisayar, televizyon, cep telefonu, tablet gibi aletlerin başında çok fazla zaman geçirmemeliyiz. Peki ne olur çok fazla zaman geçirirsek? Bir kere gözlerimiz bozulabilir. Bu tür araçlar bağımlılık yapar ve her türlü bağımlılık zararlıdır. Nasıl sigara, alkol, uyuşturucu bağımlılığı zararlıysa ekran bağımlılığı da zararlı. Evet, gözlerimiz bozulabilir dedik. Başka? Başka ne olur? Evet, strese sebep olur. Derslerimizdeki başarımız azalır. Bununla birlikte ailemizdeki ilişkiler, arkadaşlık ilişkilerimiz de zarar görür. Çünkü ailemizle geçireceğimiz, arkadaşlarımızla geçireceğimiz kaliteli zamanlardan vazgeçip ekranla daha fazla baş başa kaldığımız için ilişkilerimiz de etkilenir bu durumdan. O yüzden ekran olabildiğince sınırlı olmalı. Şimdi bilgisayar ve internet aslında çok faydalı buluşlardır. Ama doğru kullanırsak çok faydalıdır. Bunları bilgi edinme amaçlı, bir konuyu araştırma amaçlı kullanıyorsak internet muhteşem bir şey. Çünkü her türlü bilgiye ulaşabiliriz. Dünyanın başka bir ucundaki bilgilere ulaşabiliriz. Bu yüzden internet aslında çok faydalıdır ama biz bunu faydalı kullanırsak faydalıdır. Mesela çok fazla oyun oynamak bize faydası olan bir şey değildir. Bir de internet kullanımında gireceğimiz siteler, bütün siteler çocuklara uygun olmayabilir. O yüzden ailemizin izin verdiği internet sitelerine girmeliyiz. Başka sitelere kesinlikle girmemeliyiz. Ve internette Güvenliğimize çok dikkat etmeliyiz. Tanımadığımız kişilerle internette yazışmamalıyız, konuşmamalıyız, mesajlaşmamalıyız. Sadece bilgisayarda değil, cep telefonunda da bunlara dikkat ediyoruz. Tanımadığımız kişilere isim, adres gibi özel bilgilerimizi kesinlikle vermiyoruz güvenliğimiz için.